Selamlar arkadaşlar, yeni video ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlere Instagram'dan takipçilerimizi bir gün içerisinde nasıl 300 lira, 400 lira, 500 lira hatta 1000 lira getireceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. Lütfen ama lütfen video sarmadan izlerseniz sevinirim. Size benim gösterdiğim yöntem sayesinde takipçilerinizi kısa bir süre içerisinde arttırabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Şimdi arkadaşlar açıklama ve sabitliyorum kısmına bıraktığım linke bir kere tıklıyorsunuz. Instapanelci.com sitemizin ismi. Burada giriş butonuna bir kere basıyoruz ve arkadaşlar açtığımız fake hesabı buraya kullanıcı adını ve şifresini yazıyoruz. Açtığınız fake hesabın bir profil fotoğrafı, bir gönderisi, bir biyografisi ve birkaç tane takip ettiği olması yeterlidir arkadaşlar. Daha sonra buraya girişini yapıyoruz hemen. Kullanıcı adı ve şifresini ben zaten kaydetmiştim. Giriş yap diyorum hemen. Kısa bir süre bizi bekletecek. Zaten hemen girdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beğeni kredimiz 25, takipçi 25, yorum 5, story görüntülenme 25, video 100 ve kaydetme de 25 arkadaşlar. Şu anlık takipçi hariç diğerlerinde ufak bir bakım var arkadaşlar. Daha sonra zaten düzeltilecek ama takipçi sorunsuz bir şekilde tam şekilde atıyor arkadaşlar. Hemen buraya da takipçiyi atacağımız kullanıcı adımıza giriyoruz. Ben bunu açacağım arkadaşlar. Size kanıtlı olsun, takipçi geldiği kanıtlı olsun diye deneme Erzan 223. Şöyle bir saniye. Deneme Erzen 223. Kullanıcıyı bul diyorum. Evet, şu an buldu. 223 tane takipçimiz var. 20 tane de kredimiz var. Hemen gönderelim. Ha pardon, 25 tane kredimiz de. Neyse 20 oldu. Evet, 19 tanesini gönderdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an 19 tanesi gelmiş. Hemen bakıyorum. 3 tane, 22 tane takipçimiz olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takipçileri şu an 60 anlık bir şekilde arkadaşlar takipçilerimiz gelmiş. Şöyle gördüğünüz gibi. Gerçekten de güvenilir bir site arkadaşlar. Tavsiye ediyorum, zaten açıklama ve sabit yorum kısmına bırakacağım. Bu arada arkadaşlar videoda başta neden 300, 400, 500 derim onu da anlatayım size. Şimdi 20 tane 25 tane kredimiz var. Biz bunu hadi 20 diyelim. Siz 5 tane bile fake hesap açsanız arkadaşlar 20 tane krediden 100 tane takipçi ediyor arkadaşlar. Bunu da günde 5 kere yapsanız zaten arkadaşlar 5 kere bu fake hesapları kullanıp takipçi atsanız kendinize zaten 500 tane takipçiniz olacaktır. Bu arada takipçi kredileri, yani bunların hepsi arkadaşlar takipçi, beğeni, yorum vesaire, bu kredilerin hepsi saat 5'i yenileniyor arkadaşlar. Yani 5 saat içerisinde 500 tane takipçi arttırabilirsiniz. Videom bu kadardı arkadaşlar. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yandaki bildirim zilini açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.